Sakin tamam. Sakin olun. Orada ne olduğuna bak boş. Tamam siz sakin olun. Tamam tamam. Ablacığım yok bir şey. Sakin ol. Tamam yok.
Bir şey yok mu?
Canım iyi misin? Suyu olan yok mu?
yüz on iki ara, yüz on iki ara. Sakin olun.
Sakin. Bayanı oturtturun lütfen. Oturun şuraya.
Sakin olun, sakin.
Abla aldığın yere otur inşallah. Alo. yüz on iki. Ay kafam oraya vurdu beni. Alo.
Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Bakayım abla.
Bir bir şey var mı?
Sakin olun, sakin. Ay burası neresi ama bana İmam Hatip önünde kaza. İmam Hatip Lisesi'nin önünde kaza. Tamam sakin olun. Sakin.
Tam caminin önünde.
Bayana yardım eder misin? Bayana, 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 bayana. Sakin tamam. Sakin olun. Orada ne olduğuna bak boş. Tamam siz sakin olun. Tamam oldu mu? Ablacığım yok bir şeyin. Sakin ol. Tamam yok bir şeyin. Canım iyi misin? Suyu olan yok mu?
yüz on iki ara, yüz on iki ara. Sakin olun.
Sakin. Bayanı oturtturun lütfen. Oturun şuraya. Şunu oturttur. Teyzem aldığın yere
Tamam, bir müsaade edin. Sakin ol, tamam. Tamam. Bırak şimdi biniyorsun arabaya, tamam.
Hocam.
Efendim?
Hocam siz gelseniz lütfen.
Tamam ben arkadan.
altmış iki yüz otuz beş merkez malum. Merkez anlaşıldı. altmış iki kırk üç. kırk üç bir numara.